Fiyat sorabileceğimiz başka bir yer daha var mı?
Tabii var.
Peki sizde telefonları var mı?
Var.
Alo. Mehmet Bey'le görüşecektim. Hı hı. Tamam, peki ben sizi sonra ararım. Bir şey mi vardı?
Ne gibi?
Çalışırken beni hep böyle izleyecek misiniz? Cevap vermeye tenezzül etmiyorsunuz galiba.
Arabamın gelmesini bekliyorum. Bugün hayvan alımı halledilsin. Akşama kadar getirilecek hayvanların adedini, kaça mal olacağını bana bildirin.
Akşama mutlaka yetiştiririm Demir Bey. Çiftliğe hayvan alacağız. Hadi hemen işe koyulalım.
Tabii Asiye Hanım.